Emir Salih sözünü tutar. Gittim aradım aradım. Hepsi çok saçmaydı. Birer birer hepsini teker teker. Ama adam akıllı bir şey bulamadım. En mantıklısı buydu. Among Us'tu. dört yüz elli altı mı profil? dört yüz elli altı değil. Numaram benim üç yüz on. üç yüz onun mantığı yok. O zaman sıfır sıfır bir abi. My name is Frontman. Niye her Squid Game oyunda reklam giriyor? Play diyelim. Cancı play. Oyuncular bulunuyor. on altı kişiyle oynayacağız. Allah'ım ben bundan ikinci sezona geçmek istiyorum. Ah. Ben durdum abi. Geçtim. Kazandım. Among Us'la. <laughs> Devam. Ve şeker kamışı. Şeker kamışı mı devam? Allah'ım. Aa, kalp. İzleyicilerime de kalbim çıkartınca izleyicilerime sürpriz yapacağım. Bu kalp size dostlarım. Aa, bu sıkıntı beyler. Bu çok hızlı, bu çok hızlı, bu çok hızlı. Yes! Bu kalp izleyicilerime. Abi, bu kalp size. Halat çekmece sonunda. Abi ben bunu. Abi ben bu tutturmalarda iyiyim. Yeah! Acem köprü. Tamam. Ya. Aklımda mı tutacağım? Tamam neymiş? L'ye atlayacaktım zaten.
Tamam, L L kazandık. Hadi. Bilye. Abi çok sekti ya. Tamam, ben öndeyim. Çok da hızlı atmayacağız. Tam şu köşeden. Kesin. Hayır. Hayır. Bu roundu geçerse. Abi çok gitti. Yes. Şampiyon olduk. Next. Bu oyun bu kadar mı? Sıkıcıydı. Beğenmedim. Evet, bir tane daha oyun buldum. Survival dört yüz elli altı. Oyun başlıyor. Numaram dört yüz elli altı.
Three, two, one, ready.
Reklama hiç benzemiyor. Day bir mi? İnşallah düzgün bir oyun çıkar. Ne? Abi reklama, bu oyunun reklamına bakar mısınız?
Why are you here?
I'm in Crippled dead.
Eight years ago, I said, don't care.
Oyunun reklamı. Daha mı da oynayak? Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize takipte kalın. Yusuf abime selamlar.